üç yüz milyon T L'ye varan yatırımın çok önemli bir e, noktası TEİAŞ'la yaptığımız anlaşma. on üç Aralık tarihinde TEİAŞ Genel Müdürlüğü'nde Ankara'da imzaladığımız bir anlaşma çerçevesinde e, önümüzdeki on beş yıl TEİAŞ'ın e, fiber hatlarına e, kullanım haklarını e, satın almış oluyoruz. Bu bir ihale sürecinde gerçekleşti. E, Mayıs ayında başlayan ihale bir Temmuz günü yapılan açık arttırmayla e, Vodafone dışında diğer şirketlerin de katıldığı, diğer şirketlere açık olan bir ihale sonucunda gerçekleşti. bir Temmuz itibariyle bu açık arttırma sonucunda da önümüzdeki on beş yıl için yüz yirmi sekiz milyon T L karşılığında bu kullanım hakkını Vodafone Türkiye olarak satın almış olduk. Bu hat sizlerle yine paylaştığım gibi tüm Türkiye'yi kapsayan uçtan uca, gerek doğudan batıya gerek kuzeyden güneye bir hat. Bu hattın Vodafone şebekesine yapan, olacak olan bağlantılarıyla birlikte bütün transmisyon için gereken altyapımızı iki buçuk katına çıkarmış oluyoruz. Bunun bir özelliği de aslında sınırlarda Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, İran, Irak ve Suriye bağlantılarının da olması. Bu da aslında sizlerle daha önce paylaştığım batıdan doğuya kayan eksende Vodafone grubunun Avrupa'daki şebekesini Asya'ya bağlayan çok önemli bir köprü görevi üstlenecek. Bu da tüm dünyadaki bir milyon kilometreyi aşan Vodafone fiber ağı için önemli bir yatırım olarak görüyoruz.